Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz. Piyasanın kapanmasıyla birlikte bugün on dokuz Aralık Salı neler yaşandı? Borsa İstanbul'da neler oldu? Hangi şirkete para girdi, para çıktı? Bank of America ne aldı, ne sattı? Kurumların işlemleri nasıldı? üç farklı konu başlığı altında piyasanın nabzını tutmaya on dokuz Aralık Salı akşamında devam ediyoruz. Şimdi Borsa İstanbul genel itibariyle iki yüz yirmi milyon T L değerinde bir para çıkışı ile kapattı. Genel itibariyle para çıkışı demek de bütün para girişlerini bir kenara alıyoruz. Diğer bütün para çıkışı yaşanan şirketleri bir kenara alıyoruz, tane topluyoruz. Bütün para girişlerini bütün para çıkışlarından çıkartıyoruz. Böylelikle iki yüz milyondan fazla bir para çıkışının daha yoğun, daha fazla olduğuna şahitlik ediyoruz. O ne, olay bu şekilde. Şu anda piyasamızda en çok özele bakarsak eğer Efes, Akbank, Erdemir, Türk Hava Yolları, Aselsan, Borusan, Begyo, Çemaş, Enka, Kuzeyboru, Ülker, Tofaş, Türk Telekom, Şişe, Miatek, Kontrolmatik, Konya, Tarkim, Ekos, Ford, Doğuş Otomotiv gibi şirketler on dokuz Aralık tarihinde en çok piyasada para girişinin yaşandığı ilk yirmi şirket olarak karşımıza çıktılar. Listemiz devam ediyor. En çok para girişinin yaşandığı ilk yirmi. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. Siz buradan inceleyip bakar. İsterseniz ekranın görüntüsü alabilir. Duraklatıp detayları inceleyebilirsiniz. Çok hızlı ilerliyorsam sağ alt köşeden oynatma hızını yavaşlatabilir. Böylelikle detaylı bir şekilde piyasada neler oldu? on dokuz Aralık Salı gününde hangi şirkete para girdi? Ne kadar girdi? Neler yaşandı? Buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Benim konu Matrix ekranlarını ulaşamayanlara ulaştırmak üzerine olmaya devam ediyor. İlk yüz elli en çok piyasadaki para girişinin olduğu şirketleri görmektesiniz. yüz elliden sonrasını listeye son kez devam ettirdiğimizde ise ilk yüz seksen bu şekilde bir para girişi vardı on dokuz Aralık Salı gününde, bilginize diyelim. Peki en çok gelelim para çıkışlarına. En çok on dokuz Aralık Salı gününde para çıkışının olduğu şirket BİM oldu. yüzde dört düştü. Sabancı, İşçi, Turkcell, Şok Market, Yapı Kredi, Petkim, Egen, Sasa, Pegasus, Migros, Tekfen, Vestel, C V Enerji, Aksen, Vakıfbank, Türk Traktör, Koç Holding, Halkbank, Alarko ve Kozanolu. Bunlar piyasadaki en çok para çıkışının yaşandığı ilk yirmi. Listemiz devam ediyor. En çok para çıkışının yaşandığı ilk elli. elliden sonrasının listemiz devam ediyor. En çok piyasamızda para çıkışının yaşandığı salı günü ilk yetmiş beş. yetmiş beşten sonrasını devam ettiğimizde en çok para çıkışının yaşandığı ilk yüz. yüzden sonrasını devam ettiğimizde ilk yüz yirmi beş ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk yüz elli para çıkışı işlemini görmüş oluyoruz. Bu şekilde bir görüntü vardı. Para girişleri ve para çıkışları incelendiğinde salı günü gün sonu verisinde bilginize. Devam ediyoruz birlikte ikinci konumuz ile Bank of America. Şimdi on dokuz Aralık Salı gününün işlemleri geldi. Güncel bir şekilde birlikte bakacağız. Salı günü bakalım Bank of America ne almış, ne satmış, maliyeti ne olmuş, ne kadar kar zarar elde etmiş. Sayfayı güncelleyerek güncel son görüntüyle birlikte başlıyoruz. Odaklanacağımız noktayı da sizlere işaretleyeyim ki takibi kolay olsun. Mobilden izleyenler için rakamlar birbirine karışmasın. Net T L ne kadarlık mal almış? doksan yedi milyon T L değerinde en büyük alışı Borusan Mannesmann olmuş. doksan yedi milyon T L değerinde beş yüz doksan beş lira maliyetle. Bunu buna bölerseniz de kaç net lot aldığını bulursunuz aynı zamanda. Efes, Tat Gıda, Tüpraş, Astor, Tofaş, Agro, Turkcell, İşmenkul, Alfas, Kardemir'de, Kuzeyboru, Konya, Tarkim, Türk Telekomünikasyon, Oda, Şişe, Oyak Çimento, Miyetek, Erdemir ve Boş Fren. Bunlar piyasada BOFA'nın on dokuz Aralık Salı gününde en çok aldığı ilk yirmi. Listemiz devam ediyor. En çok aldığı ilk elli. elliden sonrasını listeye devam ediyorum. BOFA'nın en çok almış olduğu ilk yetmiş beş. yetmiş beşten sonrasını listemiz devam etmekte. Bank of America'nın en çok aldığı ilk yüz. yüzden sonrasını listeye devam ediyorum. En çok Bank of America'nın almış olduğu ilk yüz yirmi beş. Uzun uzun ilerleyeceğim merak edenler için on dokuz Aralık'ta neler yaşanmış buradan merak edenler için ilk yüz elli BOFA alışı ve ilgisi. Listemiz devam ediyor. İlk yüz yetmiş beş ve sayfaya aşağı yönlü bir kez daha devam ettirdiğimizde ilk iki yüz, sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ise ilk iki yüz yirmi beş Bank of America ilgi ve alımını görmüş oluyoruz. Gelelim satışlara. Tam tersi görüntüye bakıyorum. Sabancı, BİM, İşçe, Koç, Yapı Kredi Sasa, Ektaş, Halkbank, Akçansa, Türk Hava Yolları, Vakıfbank, Türk Traktör, Kuyas, Ford, Beşiktaş, İskenderun Demirçelik, Medical Park, ee, Kızılbük Gayrimenkul, Aksa Akıllık, T S K B, Logo, Ensari. Bunlar da piyasadaki en çok BOFA'nın sattığı şirketler. İlk yirmi. Listemiz devam ediyor. BOFA'nın sattığı ilk elli. elliden sonrasının listemiz devam ediyor. Bank of America'nın en çok sattığı ilk yetmiş beş. yetmiş beşten sonrasının listemiz devam ediyor. BOFA'nın en çok sattığı ilk yüz ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk yüz yirmi beş. on dokuz Aralık Salı gününde BOFA'nın sattığı şirketler bunlar da bilginize. Peki kar ve zarar durumu? Salı günü baktığımızda piyasada en çok BOFA'nın kar elde ettiği şirketler şimdi karşınızda. Tam tersine zararına kapattığı şirketlerde günü karşınızda bu şekilde biri vardı. BOFA işlemleri incelendiğinde on dokuz Aralık tarihinde bilginize.
Geçelim üçüncü ve son konumuza. Şimdi sayfayı güncelliyoruz. on dokuz Aralık tarihinde Salı gününde üçüncü konumuza baktığımızda kurumların analizi ile devam ediyoruz. Piyasamızda en çok alım farkı ile kapatan on dokuz Aralık tarihindeki kurum Ak Yatırım Menkul Değerler oldu. Burada bütün Ak Yatırım'ın yapmış olduğu en önemli ilk yirmi alış işlemini, en çok satmış olduğu en önemli de ilk yirmi satış işlemini aynı zamanda görmektesiniz. Yani hem kurumların, e, genel itibariyle daha mı fazla aldı, daha mı fazla sattı borsada, hem de bu işlemler içerisinde en çok ne aldı ne sattı. Burada her şeyi görüyorsunuz. Kurum analizi karşınızda. on dokuz Aralık'ta en çok alan kurum Ak Yatırım oldu bir. Ağlaççı Yatırım ikinci sırada kapattı net farka göre. üç Marbaş, dört Ünlü Menkul Değerler, beş Tep Yatırım Menkul Değerler, altı Osmanlı Yatırım Menkul Değerler, yedi Info Yatırım, sekiz Ata Yatırım, dokuz Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler, on ise Meks Yatırım. Bunlar alım farkı ile ilerleyen kurumlar oldular. Baktığımızda piyasamızda bilginize diye öncelikle ifade edelim Salı günü ve H S B C yabancılar, onlar da on üçüncü sırada kapattılar. Peki kim sattı? Salı günü en büyük satışı ve çıkışı yapan kurum İş Yatırım oldu. İkinci diğer kurum Yatırım Finansman. Üçüncü kurum Global Menkul Değerler. Dördüncü kurum Deniz Yatırım Menkul Değerler. Beşinci kurum Q M L Finans. Altı Bank of America. Yedi Tera Yatırım Menkul Değerler. Sekiz Tacirler Yatırım Menkul Değerler. Dokuz Şeker Yatırım. On ise Gedik Yatırım. Bunlar da satış ve çıkış farkı ile ilerleyen kurumlar olarak karşımıza çıktılar. Bilginize de ifade edelim. Durum bu şekildeydi. Sizlerle birlikte yaptığımız inceleme, güncellemede yine son durumu aktarmaya devam birlikte ettik. Kurumların analizine bakmış olduk. Yarın sabah tekrar nasipse görüşmek dileğiyle piyasanın nabzını tutmaya bugün de devam etmiş olduk sabah, öğlen, akşam bakıyoruz. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz.
Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki Matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.